Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Truckers of Europe 3 oynuyoruz lan. Lan ne oldu lan? Evet arkadaşlar, daha demin bir sorun oluştu maalesef. Hemen o sorunu çözüp geri geldim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi önceki videomda geri kaldığım yerden devam edeceğim demiştim. Gördüğünüz gibi yine Volvo'm var. Volvo'mla birlikte ben yola gideceğim şimdi arkadaşlar. Hemen içine girelim arabamızın. El frenini indirelim. Arabamızı çalıştıralım. Geriye alalım. Yavaştan çıkalım. Bismillah. Arabayı bu bölüm çarpmak istemiyorum ya. Ya bu <clears throat> arkadaşlar bu bölümden sonra ben MAN TGX alacağım. MAN TGX ile şu olacağım. Yani yola gideceğim. Yavaştan sinyalimizi verelim. Çıkalım. Bu arada arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Kaç kilometremiz var bakalım. 157 kilometre mi? Bu ne biçim bir şey ya? Neyse. Aa, ulaşmışsınız arkadaşlar. Gördünüz mü haritadan? Çok az kalmış yolumuza. Lan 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 aa! Ya anam ya. Aa, nasıl çarpabilirim ya? Ben birden direksiyon dönüyor anasını kendi kendine ya. Ben çevirmiyorum direksiyonu arkadaşlar. Bu videoda çarpmayacağım dedim. Çarptım. Sinirim bozuluyor ya. Allah belanı. <sighs> Çarpmak istemiyorum ya.
Yağmur yağdı. Şimdi araba pislenecek ya. Arabanın pislenmesini de sevmiyorum. Yani ben böyle şeyleri sevmiyorum ya. Keşke böyle modlar gelmeseydi. Bazı arkadaşlarımız severse ben bilmiyorum tabii. Ben sevmiyorum. Abi bir yolda gidek ya. Şöyle bir düzgün gideyim ya. Lan lan lan. Abi. Lan abi ya. Ya bir düzgün süreyim şu arabayı ya. Ya bir düzgün süreyim şu arabayı. Arkadaşlar niye böyle oluyor ya? Video başladı hemen ben sinirlenmeye başladım. Abi düzgün gideyim ya. Bir de kasma şu. Bir de kasmasa şu. Sinirim bozuluyor ya. Ne böyle oluyor ya. Tövbe estağfurullah. Bak direksiyon kendi kendine oynuyor ya.
Bak. Tövbe estağfurullah. Bak bak kendi kendine dönüyor arkadaşlar bak. Lan niye kendi kendine dönüyor bu? Bak arkadaşlar. Lan dön ha, arabaya çarpacaktım ya. Araba battı. Lan! Ya sevmiyorum ben, şöyle bir düzgün gideyim ya. Şöyle yola bir çıkayım. Araba da tam ben yola girince geliyor ya. Arkadaşlar sinirimi bozuyorlar ya. Özür dilerim bağırdıysam. La bir düzgün gideyim şöyle ya. Yağmur yağmasa keşke. Bu arada arkadaşlar arabayı kendi kendine gidiyor şu an. Yani onu ayarladım şu yanda. Vitesin altında 125 yazıyor, böyle yeşil bir şey var. Oradan şey yapıyorum. Frenin üstünde de retardar var. Mesela ona basıyorum. O retardar arkadaşlar. Retardar 5. Mesela 5 retardar var. Şu an araba yavaşlıyor. Şu an hızlanıyor mesela, onu kapattım. Daha deminden beri sabrediyorum. Çıkıp çıkıp duruyorum şu yola ya. Sonunda geldik. Burada yavaş gideyim bari. Hop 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 hop.
Bir vurmayın ya. Üste vurdum hemen. Ben kendim fark edeyim arabayı. Arkadaşlar lütfen abone olun, like atın ya. Sabır ya Rabbi, sabır. Arkaya vuruyorum ya. Böyle bir şey olamaz ya. Trailer iyi. Açısı yanlış. Ne diyor ki burada? Hayır, ben kendim fark edeceğim. Ben fark ettim ya. Şükürler olsun ya Rabbim. Şükürler olsun. Şükürler olsun. Bu arada arkadaşlar ben öbür videomda ne demiştim? MAN TGX alacağım demiştim. Ben de şimdi MAN TGX alacağım. Ben bütün arabaları aldım arkadaşlar. Bütün. MAN bu. Bu Scania'yı da başka bir gün alırım. Şimdi bunu özelleştir diyelim. 2 çift dingil. 6 çarpı 2 yani bilmiyorum ben ya. Böyle böyle var, böyle var. 8 çarpı 4 var. Ben bunu almam çünkü ben bunu sevmiyorum.
Ben böyle tek dingil. Kabin yüksek. Motor full. Vites kutusu full. Ekstralar. Şimdi bura renkli. Bura renkli. Bura renkli. Yani ha. Ne? Neyse anlamadım. Bura böyle olsun. Büyük. Çamurluk üstü. Sonra rüzgarlık. Bunları böyle ekledik arkadaşlar. Rengini ellemeyeceğim. Rengi böyle olsun. Satın al diyelim. Kendin sür. Ben bu arabayı satacağım arkadaşlar şimdi. Bunu satamıyoruz mu? Satıyoruz da oradan, yani buradan satamıyoruz mu diyeceğim. Neyse. Bu arabamızı satalım arkadaşlar bunu. Sat diyelim. Ve sattık. İş alalım. Yine aynı işi mi alsak ki? Yoksa başka bir iş mi alsak? Bilmiyorum ki ya. Bunu da almayalım. Az daha bakayım ben. Ha şu. Bunu alalım arkadaşlar. Evet diyelim. Ve aldım. MAN TGX gördüğünüz gibi. Direksiyonumuzu da ayarlayalım. Oynanış, yapılandır. Böyle. Ha şöyle hatta kafamı indireyim ben. Arabamız zaten çalışır. El frenimizi indirelim. Yavaştan çıkalım. Sinyalimizi verelim.
Sağımıza solumuza bakalım. Yavaştan şuraya sinyalimizi verelim. Hemen çıkalım. Hemen yükümüzü alalım bir. Lan yanlış girdim. Hop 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 hop. Arabamı ben müsait yere çekeyim şöyle. Öbür videomuzda yolumuza çıkarız. Müsait bir yere çekeyim arabamı. Şurada yer yok. Biz bisiklet yerine çekelim en iyisi arabamızı. Lan vurmasak şaşarım zaten ya. Lan bir vurma ya şu arabayı ya.
Şöyle arabamı çektim. Şöyle bakalım bir. Evet. Az şurada şey olmuş. Onu da düzeltelim. Ha, tamam. Heh. Şöyle toplayalım direksiyonumuzu. El freni indirelim. Zaten araba neydi? Şöyle. İçine bilen bakın iyice arkadaşlar. Şöyle. Neyse arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizleri öpüyorum. Hoşça kalın.